DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX'ten herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün 9 Mayıs Salı günündeyiz. Yine KRIPTO Time yayınımıza daha beraber piyasaları incelemeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki pazar günü ülkemiz için çok kritik bir seçim söz konusu. Dün Borsa İstanbul'da vermiş olduğu kayıpları bir miktar almaya çalışan yatırımcılar vardı ve %4'lük bir artış söz konusuydu. Onun haricinde Bitcoin'de ve kripto paralarda biraz daha zayıf seyrin devam ettiğini görüyoruz. Çünkü korku haberleri ve endişe haberleri hala devam ediyor kripto paralar için. Dün bir tane tweet okumuştum. Bitcoin'de istiyor ki sürekli bir ABD'de bir banka batsın şeklinde bir haber, yani bir tweet okumuştum. Onun gibi bir gelişmeye ihtiyacımız var. Tabii ki de ABD ekonomisi için bu çok kötü bir durum. Ama kripto paraları biliyorsunuz ki yukarı yönlü ivmelenmesini sağlayan olaylardan bir tanesi olmuştu. 31 bin dolar seviyelerine seyretmiştik zaten bildiğiniz üzere. Bunun haricinde yarın ABD tarafında enflasyon kararı var. Kripto para piyasasında da bir miktar gelişmelerimiz söz konusu. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle Borsa İstanbul dediğim gibi dün gün içerisinde %4'lük bir artış gerçekleştirmişti. Bugüne ise bir miktar daha satıcılı başladığını söyleyebilirim. 4540 puanda. ABD endekslerine göz atacak olursak Dow Jones endeksi dün kapanışında bir miktar negatif olsa da S&P 500 ve Nasdaq endeksinde durum tam tersi, çok üzerine koymadan da yine bir miktar daha pozitif olduğunu söyleyebilirim. Dolar endeksi yarın gelecek veri öncesinde tekrardan 101 bandının üzerine çıkmış durumda ve Euro'yu biraz daha baskılıyor şu an içerisinde. Hatta şuradan bakalım. Evet, Euro dolar paritesi 1.009'a tekrardan geri çekilmiş durumda olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde değerli metallerde de geri çekilmeler ve satışlar söz konusuydu. Ons altın tarafı 2022 dolarda şu anda seyrediyor. Gümüş 25,61 seviyelerinde, diğer değerli metallerde ise yine zayıf seyir söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi yarın bizler için önemli çünkü ABD tarafında enflasyon kararını alacağız. Fed'in zaten bir senedir hatta 1980'lerden bu yana yapmış olduğu en sıkı para politikasının nedeni de bu yüksek olan tarihi zirveleri gören enflasyonu biraz daha baskılamak ve istedikleri hedef doğrultusunda %2'lik hedef doğrultusunda biraz daha şahin görünümü devam ettirmek. Zaten en son yapmış olduğu açıklamada Powell bunları söylemişti. Ve biz verilere bakacağız, enflasyona bakacağız. İş gücü piyasamız hala güçlü ve bunun neticesinde de biz enflasyonu durdurmaya kararlıyız açıklamalarını gerçekleştirmişti arkadaşlar. Onun haricinde zaten Hazine Bakanı Yellen'dan da bir miktar açıklama geldi. Biz bankacılıkta sorun yaşayan, mevduatları sorun yaşayan insanların zaten mevduatlarını koruyacağız. Hepsini koruyacağız. Sadece bir sınırlama yapmayacağız söylemlerine Yapmıştı arkadaşlar. Bunun haricinde ise dediğim gibi yarın bizim için önemli bir gün. 15.30'da veri açıklanacak ve sabit kalması bekleniyor. Herhangi bir düşüş ya da yükseliş beklenmiyor. Bizim için en olabilecek ihtimal sabit kalması. Sabit kalması da evet yine satış baskısı bir miktar yaratabilir. Ancak 5'in üzerinde gelmesi durumunda kripto paralarda ve değerli metallerde bir miktar daha baskı hissedebiliriz. Ancak tam tersi %4.9 bile gelse bizim için pozitif bir veri olarak algılanabilir arkadaşlar. Bunun haricinde ise tüketici fiyat endeksinde zaten 0,4'e yükselmesi bekleniyor. Çekirdek tüketici fiyat endeksi ise aylık bazda 0.4 ile sabit kalması bekleniyor arkadaşlar. Şimdi kripto para piyasasına geçecek olursak Bitcoin'in dominansı biraz daha düşüşe geçmiş durumda. Ethereum'un tam tersi bir durumda yükseldiğini görüyoruz. Zaten son zamanlarda bu kripto paralar özelinde meme coin'lerin ve shit coin'lerin biraz daha yatırımcının ilgisini çektiğini biliyoruz. Dün de söylemiştim. Çünkü insanlar yalnızca bir Bitcoin'e odaklanamıyorlar. Çünkü bir Bitcoin almak biraz daha zor bir durum. Ama birim olarak daha fazla alabilecekleri kripto paraları ve bilmem kaç x yapabilecekleri, kolay para kazanabilecekleri kripto paralara yönelmiş durumdalar. Birazdan da bir tanesine daha bakacağız. Yani bu yeni çıkan kripto paralar özellikle Twitter camiasında yatırımcıların oldukça dikkatini çekiyor ve fiyatın biraz daha pumplanmasına, yani yükselmesine neden oluyor diyebiliriz. Coin Market Cap 1.14 trilyon dolar seviyelerinde. Bitcoin ise şu anda 28 bin doların oldukça aşağısında seyrediyor. Ethereum Bitcoin'e nazaran daha pozitif fiyatlanıyor. 1844 dolar bandında. Ripple tarafında dün aşağı yönlü bir mum, özür dilerim, spike vardı. Ve onun neticesinde sonrasında bir miktar alımlar geldi ve 0.42 seviyesine tekrardan yükseldiğini söyleyebilirim. Cardano da zayıf seyrediyor 0.36 bandında. Dogecoin'de herhangi bir değişiklik yok. Polygon Matic'te 1 saatlik zaman dilimi içerisinde bir miktar ivmelenme çabalarına da görüyoruz. Genel itibariyle aslında baktığınızda 1 saatlik zaman dilimi içerisinde biraz ivmelenmeye çalışan insanlar, yani yatırımcılar söz konusu ve kripto paralar var. Bunun da nedeni, ya yarın da veri var. Onun öncesinde biraz daha volatil hareketler seyrediliyor. Zaten short pozisyonlar, satış pozisyonları biraz daha patlatılmaya yönelik hareketler yapılmıştı. Bunlar çoğu gerçekleşti, gerçekleşmedi. Onları da hatta şuradan CoinGlass yanlış açtım.
Şuradan hemen bakalım. Tabii internetim açarsa. Evet, 24 saatlik zaman dilimi içerisinde şurada gördüğünüz gibi şu kadar trader'ın likit edilmesi durumu söz konusu. Yani pozisyonlarının patlatılması ve tabiri caizse yani işlemlerinin sıkıntıya uğraması ve kapanması söz konusu. Ondan da elde edilen geliri buradan görüyorsunuz. Şu anda toplam likidasyonlara baktığınız zaman başı tabii ki de Bitcoin çekiyor. Ondan sonra bir meme coin çekiyor. Pepe'de daha çok satışlar söz konusu. Ethereum'da da yine aynı şekilde durum söz konusu. Ama genel itibariyle baktığınızda da hani son dönemlerde popüler olan ve nihayetinde de güzel bir ivmelenme alan ve sonrasında yatırımcıların daha çok kar satışları yaptığı işte Turbo var, Arbitrum var. Onun haricinde Sui var. Sui de çok fazla konuşuldu biliyorsunuz ki. Pepe var. Onların hepsinde biraz daha sıkıntılı süreçler söz konusu ama bu hani sürekli aşağı yönlü gidecek mi derseniz tabii ki de hayır arkadaşlar. Bu bir meme coinler özellikle yatırımcılar tarafından biraz daha şekilleniyor ve fiyatlanıyor. O sebepten ötürü de biraz daha bunları konuşmaya devam edeceğiz. Hatta bunlara yenileri eklenecek de diyebiliriz. Şimdi kripto para sektöründeki son haber gelişmelerine odaklanacak olursak Ripple'ın SEC'le olan mücadelesini zaten hepimiz biliyoruz ve bunun nihayetinde bir açıklama yaptı. SEC, özür dilerim, Ripple'ın yetkililerinden bir tanesi. 2023 Dubai Fintech haftasında zirvesinde gerçekleştirdiği açıklamada ABD ile olan politikayı çok fazla önemsediklerini ve bunun doğrultusunda da 200 milyon dolarlık bir hani gelir akıttıklarını söylemişler arkadaşlar ve bu SEC'le Ripple'ın zaten olayı çoğu zaman bitmiyor gibi bir durumda söz konusu arkadaşlar. Şimdi bir de haber gelişmelerine devam edelim. İşlem ücretleri rekor kıran Bitcoin için tehlikeli senaryo. Zaten söylediğim gibi hani Bitcoin'in alması, işte onu tutması vesaire biraz daha insanlara külfet geliyor olabilir. İşte zaten yüksek işlem maliyetleri de söz konusu. Ethereum'da da aynı şey vardı. Ancak Ethereum Merge ile beraber bu durumu tam tersine çevirmiş durumda. Zaten işlem ücretlerini daha minimuma indirmiş durumda. İşte Bitcoin'e yani benzer kripto para birimleri var. Amaçları Bitcoin gibi yüksek işlem ücretleri almamak, daha hızlı işlem onayı gerçekleştirmek gibi gibi bazı kripto para birimleri de söz konusu. Bitcoin halving öncesi zaten bunlar hep yaşanıyor. İşlem ücretleri biraz daha rekor kırıyor. Ve zaten şu an içerisinde ayı piyasasında da olduğumuz için insanlar bu kadar düşen bir piyasada bu kadar büyük bir işlem ücreti ödemeyi düşünmüyorlar ve bundan da birazcık çekindiklerini söyleyebilirim. Zaten 2024 senesinin büyük ihtimalle Mayıs ayı içerisinde, Nisan-Mayıs gibi olacak. Halving söz konusu. Halving'de de bizim hepimizin bir beklentisi var. O da şu fiyatın, hani madenciler sonuçta fiyat düşük kalıyor ama onların ödülleri yarılanıyor. Yani yarılandığı için de daha düşük bir gelir elde ediyorlar. Bunu istemedikleri için fiyatı yukarıya taşımasını bekliyoruz. Bu hep böyle oldu. Bundan sonra böyle olacak mı diye düşündüğümüz zaman olabilir, olmayabilir. Devir biraz değişiyor gördüğünüz üzere. Ama madencilerin bu duruma el atacağını biz tabii ki de düşünüyoruz. Hemen olmasa bile, ki hemen hiçbir zaman olmadı. Bundan 6 ay sonra, 1 sene sonra, yani 2024'ten bahsediyorum. Yine Bitcoin'in fiyatlarında yine all time high seviyeleri görüyor oluruz. Umarız, yani bunu umut ediyoruz hepimiz de. Bunun haricinde bir de bir haber gelişmemiz daha var arkadaşlar. Burada da şeylere bakalım. Evet. Bunun haricinde bir haber gelişmemiz daha var. Şimdi biliyorsunuz ki kripto paralarda düşüşlerin başladığı zaman işte 2022 bizim için çok kötü bir seneydi. 15.000 dolar seviyeleri test edildi. Ethereum'da 1000 doların altını gördük gibi gibi bir sürü süreç yaşadık. Birçok şirket iflas etti. İflas başvurusunda bulunanlar oldu. Bunların neticesinde Bitcoin piyasası, kripto para piyasası biraz daha çöküşe uğradığını biliyoruz. Yeni bir kripto para borsasından da iflas başvurusu söz konusu. Bittrex adına bir borsa ABD için faaliyetlerini sona erdireceğinin açıklamasında bulunmuş arkadaşlar. Bu tabii ki de fiyatı çok büyük etki etmedi. Çünkü bizim şu anda savaştığımız çok çok daha farklı durumlar var diyebilirim. Şimdi Bitcoin ve diğer kripto paralardaki son teknik görünüme göz atacak olursak, zaten burada gördüğünüz 6 Mayıs tarihinden yaklaşık 3 günlük zaman dilimi içerisinde 29.810 dolar bandından biz 27.266 dolara kadar bir düşüş yaşadık ve yatırımcılar daha çok aşağı yönlü fiyatlamalar için pozisyon açtılar. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi üst dolar bandına geçtiğimiz zaman, yani üst banda geçtiğimiz zaman bizim beklememiz gereken seviyeler tabii ki de 28.400 bandını aşmasını bekleriz. Sonrasında 28.700'lü dolar bandı, işte burada gördüğünüz gibi en nihayetinde de aslında bizim görmek istediğimiz 29.000 dolar ve üzeri, aslında 30.000 doların üzerinde tutulmasını bekliyoruz biz Bitcoin'in. Çünkü sağlıklı fiyatlar gerçekleştirebilmesi için bu fiyatın üzerinde kalması şart arkadaşlar. Ama bunu sağlayacak durumlar da biraz daha etken oluyor bizler için. Nedir? İşte ABD'nin biraz daha ılıman konuşması, işte biraz daha Bitcoin ve kripto paralar insanlar tarafından, diğer ülkeler tarafından benimsenmesi, projeler gerçekleştirilmesi ve yatırım yapılması gibi gibi durumlar da söz konusu. Ama kesinlikle bizim önceliğimiz tabii ki de şu anda ABD'nin görmüş olduğu, yapmış olduğu para politikası diyebiliriz. Onun haricinde de insanlar aslında biz spot işlem ve kaldıraçlı işlem olarak ikiye ayırıyoruz biliyorsunuz ki spot işlem normalde herhangi bir kaldıraç olmadan işte kendi para birimimize direkt olarak aldığımız Çarpı bilmem kaç olmayan işlemler, alış ya da satış işlemleri olarak düşünebilirsiniz. Ama genel itibariyle son zamanlarda spot işlem yerine kaldıraçlı işlemler tercih ediliyor. Bu da biraz daha kripto paraların fiyatlarının manipülasyona uğramasına da yol açıyor. O yüzden bu bizim için kötü bir senaryo. Bunun değişmesi gerekiyor. Bu değişmezse biz yine sağlıklı bir şekilde işlem açamayabiliriz. Biraz daha tedirgin işlemler açabiliriz. Şimdi alt bölgede de zaten burada gördüğünüz aslında en sonki dip noktası olan 26.930'lara değmişti, biliyorsunuz ki bir spike atmıştı. O seviyelere gelmedi, tekrardan alım gerçekleşti. Şimdi tekrardan biz buna bakacağız. 26.700 işte 50 700 dolar seviyelerini aşağı yönlü kırıyor mu? Buraya değiyor mu? Değerse yine bir tekrardan buraya deneyeceğini düşünebiliriz. Ancak değmezse tekrardan ivmelenirse bizim sonraki hedefimiz zaten biraz önce söylediğim üst bantlar, üst kanallar olacaktır. Ancak burayı kırması durumunda 25.000, 23.000'lere kadar bir satış dalgası gelebilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Bunun haricinde ise Ethereum tarafında da yine 6 Mayıs tarihinde işte 2020 dolar seviyelerini gördük. Ardından dip noktası olarak 1810 seviyesine kadar geri çekildik. En sonki dip seviyelerine göz attığımızda aslında 1800 doların aşağı yönlü kırıldığını görmüştük. İşte 1785 dolarları görmüştü Ethereum tarafı. Sonrasında bir dip daha oluşturmadı. O dibin altına geçmedi. Bu bizim için önemliydi. 1800'ün üzerinde kaldı. Nihayetinde 1805 bizim için önemli bir destek noktası haline geldi. Tekrardan buraya bir spike attığını görüyoruz ve burada da 1810 dolar bandını test ettiğini görüyoruz. İvmelendi. Evet, bu ivmelenmesi güzel ama tekrardan yönünü aşağı çevirirse 1805'in aşağısında fiyatlamamasını bekleriz. Fiyatlanırsa eğer zaten 1680'e kadar bizi bir satış baskısına, dalgasına götürecektir diye düşünebiliriz. Tam tersi bir yönde ise en nihayetinde aslında 1950 dolar seviyelerini aşmasını bekleyebiliriz Ethereum tarafına. Şimdi bir de Voyak diye bir kripto para birimi var. Burada yeni çıkmış arkadaşlar. Mayıs ayı Nisan ayı içerisinde çıkmış. Bu Pepe ile neredeyse aynı gün çıktığını görüyoruz. Bu da Twitter tarafında biraz daha popüler. Zaten insanlar ilk yeni çıkan, işte bunu halka arz gibi düşünebilirsiniz. Yeni çıkan kripto paralara biraz daha rehavet söz konusu ve onun işte sıfırdan alıp bir noktaya getireceğine inanıyorlar ve paralarını işte çarpı 10, çarpı 20, 50, 100 belki de onlara çıkartacaklarını düşünüyorlar. Tabii ki de bunda çok haklılar. Çünkü insanların biraz daha bu piyasadan bıktığını görüyoruz. Biraz daha bir şeylerin değişmesi gerektiğine de inanıyoruz hepimiz. Ancak çok büyük oyuncular dahil olduğu için bizim birazcık şansımız kısıtlanıyor diyebilirim. Bunun haricinde de dediğim gibi zaten bir ivme kazandı ve en tepe noktası olan, hemen şuradan bakalım.
0.0011 seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Ardından zaten hem piyasada hem de karların getirmiş olduğu satış baskısıyla beraber de en dip noktasını gerçekleştirdi. Yani şu sıfırları okumuyorum. 23, 44 seviyelerinde bir dip seviyesi gerçekleştirdi. Şimdi bizim için önemli seviyeler var Fibonacci düzeltmesinde, biliyorsunuz ki yukarı yönlü hareketlerde 46-62 seviyesinin üstünde kalmasını bekleyebiliriz. Buranın üzerinde kalması durumunda ise 73 seviyelerine kadar yükseleceğini, hatta 70 seviyelerine kadar yükseleceğini düşünebiliriz. Ancak tam tersi bir durumda buranın kırılmasıyla beraber tekrardan en başa dönebiliriz Voyak tarafında. Yani ben Voyak'ın hani projesini net olarak okumadım ama yine de sizler merak ediyorsunuzdur diye yine bir teknik görünümüne bakmak istedim. Son olarak bir de Ripple'a bakalım. Ripple'da 0.46 seviyeleri bu haber gelişmesiyle beraber test edildi. Ancak yönümüz aşağı çevrildi. Çünkü davanın sonuçlanmasıyla alakalı herhangi bir gelişme söz konusu da değil. O sebepten ötürü de 0.40 bandına kadar geri çekilen bir Ripple tarafı vardı. Ardından bir miktar ivmelenmeye çalışıyor şu an içerisinde. Ancak yine de satışlara karşı koyamayan bir Ripple long yatırımcıları da söz konusu. Aşağı yönlü durumların gerçekleşmesi durumunda, yani hareketlerin gerçekleşmesi durumunda zaten bizim 0.40 bandının kırılmasıyla beraber 0.36, önce 38 sonra 36'lara kadar bir geriye dönüşler gerçekleşecektir. Tam tersi bir durumda yükseliş için 0.43'ün üzerinde kalması bizler için 0.50'lere doğru bir yolculuğun başlamasına delalet olacaktır diyelim. Şöyle şimdi bugünlük bizden bu kadardı. Yarın da bizim için önemli bir gün biliyorsunuz ki Emre ile beraber yayınımızı gerçekleştiriyor olacağız. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.